Merhaba arkadaşlar, Genshin kanalıma hoş geldiniz. Ben Aziz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni gelen eventin nasıl yapıldığını göstereceğim bir video yapacağım. Birçok kişi canlı yayında bana bu yeni event nasıl yapılıyor vesaire diye soru sordu. Eventimiz bu arkadaşlar. Şu an 5 gün 12 saati var. Eventin amacı fotoğraf çekmek. Tabi öncelikle bir konuşmamızı istiyor şuradaki NPC ile. Hemen gidip konuşalım arkadaşlar. Bu arada videoya geçmeden önce de videoyu beğenirseniz çok sevinirim.
We're way behind schedule.
Burada zaten nasıl çekildiğimizi çekeceğimizi gösteriyor. Etkinliğin arkadaşlar günde 10 tane çekme hakkınız var. Bakın burada da yazıyor zaten. Her gün 10 tane çekebiliyorsunuz. Fotoğraf çekme haklarınız diğer gün yenileniyor. Benim tavsiyem 10 tane fotoğraf çekmeye çalışın bir günde ki hani artanları da hediye edebiliyorsunuz çünkü onu da şimdi birazdan göstereceğim. Burada şey mantığı var. Renk toplama mantığı var. Çektiğiniz fotoğraflar size bir renk veriyor. Bize şimdi şu ödülü verdi arkadaşlar. Bu ödülü takmamız gerekiyor. Bununla çekeceğiz fotoğrafı. Bakın şu an taktım. Z'ye bastığım zaman böyle yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyorsunuz bunu. 10 tane çekme hakkımız var. Gördüğünüz gibi mavi, kahverengi, sarı, kırmızı ve mor şeklinde kağıtlar veriyor arkadaşlar. Onları buradaki NPC'ye getiriyorsunuz arkadaşlar. Örnekleri ver diyorsunuz. Evet. Eğer bu örneklerden toplayabildiyseniz o birer tane elde ediyorsunuz arkadaşlar ödüllerinizi ve şöyle bir olay da var arkadaşlar. Bu etkinliği isterseniz bir gün içinde, yani bugün bile bitirebilirsiniz. Nasıl derseniz, örnek veriyorum, sizin yan hesaplarınız vardır. Yan hesaplarınızda fotoğraf çekip çıkan renkleri ana hesabınıza hediye olarak gönderirsiniz. Ödülleri ana hesabınızdan, yani 7 kere 60 primogem alarak bu eventi bir gün içinde bitirmeniz mümkün arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bazı eventleri bilirsiniz. Gün gün açılır. Hani örnek veriyorum, şu eventten bahsedeyim. Bu event der ki bu bugün açılır, bu yarın açılır, bu yarın, yarın, yarın derken bir gün bir gün bir gün bir gün diye diye bu eventin süresinin 5 gün olma sebebinin, yani kısa olmasının sebebinin de ben bu olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü rahatça yapabiliyorsunuz. Şimdi burada örnek hediye etme var. Bakın bende şu an hiçbir hediyem yok ve arkadaşlarımın hangilerinden var, hangilerinden yok olduğunu görebiliyorsun. Örnek veriyorum, ben buradan QX'e, Erberk'e mesela diyeyim ki mesela bana kahverengi yolla diyebilirim. Örnek olarak mesaj atıp bana kahverengini yollar mısın gibisinden. Arkadaşlarınızdan renklerini de görebiliyorsunuz buradan ki renk isteyebilirsiniz veya olmayan renklerini hediye atabilirsiniz. Bu şekilde şimdi bu renkleri nasıl kazandığımıza geçelim. Burada diyor ki bugünün konusu, yarın tabi buna tekrar şey verecek. Bakın şöyle göstereyim onu da. Anası şuradan tema oyun izlemesine gelince arkadaşlar, yukarıda tema oyun izlemesi 6 gün boyunca size böyle günün fotoğrafını verecek, tamam mı? Bu ilk günün fotoğrafı, bu işte gün gün açılacak. Normalde Primogem'i gün gün alırdınız. Bunda fotoğrafı gün gün açıyorsunuz. Tek fark bu. Şimdi bize diyor ki burada zaten kanat benzeri yapılara sahip düşmanların fotoğrafını çekmemiz lazım. Olay şu arkadaşlar, düşman olması gerekiyor. Örnekten dolayı şöyle söyleyeyim. Kuştur, börtü böcektir falan çekmeyin arkadaşlar yani. Çünkü saymıyor zaten, çekemiyorsunuz sesinize.
Şimdi bu kanatlı düşmanlar kim? Örnekle başlayalım şimdi. Zaten tahmin edebileceğiniz gibi şurada bir dragon var biliyorsunuz. Mekanik dragon. Bunu çekerek başlayalım mesela. Bossları çekebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, Sumeru'da bir de şey var. Tavuk var biliyorsunuz. Dendro tavuğu. Onu da çekeceğiz şimdi. Önce bunu çekelim. Buna geldik. Birçoğunuz şeyi bulamıyor. 10 tane kanatlı düşmanın ne olduğunu bulamıyor. Onu da şimdi görürsünüz arkadaşlar farklı farklı. Z'ye bastım, zaten direkt algıladı. Eğer algılamasa şöyle yakınlaşabilirsiniz. Hani tekerleğe döndürerek. Mavi verdi bana arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu renkler tamamen rastgele veriyor, onu da söyleyeyim. Şimdi tavuğa gidelim. Tavuk da bende açık. Bu tavuğu da çekebiliriz. Bakın arkadaşlar mesela bayağı uzağım şu an alamıyorum ama yakınlaştırınca gördüğünüz gibi uzaktan da çekebiliyorum. Bu da mavi verdi mesela. İki tane mavim oldu. Okey. Şu kısımda arkadaşlar Cicim Mage'i var. Büyücü, elektrik büyücüsü var. Şuradan hemen yürüyüp şu kısımda oluyor genelde eğer kesmediyseniz. Bunu çekmiyorsunuz tabi. Bunu bir önce kendimize doğru döndürüyoruz. Sonra fotoğrafını çekiyoruz. O sırada bize şey çıkartıyor. Bu elektrik böceklerini çıkartıyor. Gördüğünüz gibi bunda da kahverengi verdi. Artık önemli değil bundan sonrası. Şimdi bu kısımda bu yıldırım alameti var. Bunu da çekebiliyoruz. Evet, yıldırım alametine yine hiçbirinde savaşmanıza gerek yok. Aslında event çok zor gibi. Sadece olay düşmanınızı tanımak. Buradayım be, buradayım. Hemen bunu da çektim. Bunda da bana oğlum çok mavi verdi ya. Neyse. Arkadaşlar diğer kısma geçelim. Oceanid'i çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Oceanid de kanatlı. Dwell'ini da çekebilirsiniz bu arada. Onu da söyleyeyim. Dwell'in da kanatlı bir ejderha biliyorsunuz sonuçta ve düşman oluyor. Oceanid'li de VS'ye başlatıyorsunuz. Direkt kamerayı Oceanid'e tutun.
Assassin from a homeland, or a fool who trespasses upon the waters of Qingce.
Gördüğünüz gibi Oceanid'den de sarı rengi verdi. Ama olay burada bitmiyor. Oceanid'in çıkardığı yaratıkların da fotoğrafını çekebiliyorsunuz.
Coveting the shapes of the living, pure water can take on many forms.
Kanatlıysa tabii. Arada domuz falan da çıkarıyor.
In this way, shall water deliver your punishment.
Bak mesela bu civcivi çıkardı. Serçe. Bunu çektik. Bundan da kahverengi verdi. Bunu keselim. Bir sonraki dalgaya bekleyelim. Bu arada çektiğimizi bir daha çekemiyoruz gördüğünüz gibi. Chat'te de sorulmuştu, ondan ben de deneyeyim dedim.
The power of water is its ability to take any shape.
Evet, diğer düşmanımızda bakalım. Domuz olmazsa yine fotoğrafını çekebiliriz. Evet, yine böyle turnalar geldi. Turnadan da mor verdi gördüğünüz gibi. Farklı bir renk oldu. Biraz şans meselesi renkler.
Born of ice and frost.
Yani mümkün oldukça sizde olmayan renk verirse daha rahat bitirebilirsiniz.
Without solid ground, terrestrial creatures.
Ama dediğim gibi 10'da 10 hakkınızı da kullanın yani. Bu arada yine aynı serçeden de çekebiliyormuşuz arkadaşlar. Sadece farklı olması lazım. Mesela turnayı demin çektik, yine çekiyorum bakın. Bu sefer kırmızı verdi. Aynı düşmanları çekebiliyorsunuz. İsterseniz gelip buradan sonsuza kadar bunları çekebilirsiniz. Bak bu da bir taktik.
We're way behind schedule. All hail!
Bu yapılabilir ha.
Dreamwork.
Bu en mantıklı taktik bu. 10 tur Oceanate dönersiniz. Bakın burada uçan yine kuşlar var. Bunlar da mavi verdi. Şurada yine serçe var. Bu serçe de farklı bir... Olmuyor mu ya? Şu serçeyi bir çekebilir miyiz? Aa, vermiyor oğlum. Olmuyormuş lan. Olmuyor, olmuyor. O kadar da değil.
Born of ice and frost. Yeah.
Bak çekemiyoruz. Yok, aynı düşmanı çekemiyormuşuz arkadaşlar. Bu arada onaylandı. Ben de deneyerek öğreniyorum. Farklı düşman kesmek gerekiyormuş. Artık bundan daha farklı düşman çıkarmayacak diye biliyorum Oceanid.
Let's see what happens when you lose your foothold.
Buradan çıkan düşmanlar turna, kuş ve serçe şeklinde arkadaşlar. Başka bakalım mı? Oceanid'i zaten çektik. Son turda düşmanı çağırsın. Büyük ihtimal artık domuz çağırır ama hiç domuz çağırmadı.
The power of water is its ability to take any shape.
Domuz çağırsa da zaten şey yapamayacağız. Event'e dahil olmuyor domuz. Evet bakın domuz ve yengeç çağırdı. İkisini de çekemiyorum. Artık benim için event burada bitti arkadaşlar. Burada yani. Bu kısımdan çekeceğimizi çektik. Ben şimdi bunu keseyim bari. Arkadaşlar bir sonraki düşmanla seçkin düşmanları işaretleyip buradan şu kuşu, kutsanmış kuşu, kutsanmış canavarı seçerek oraya gidebilirsiniz.
Violet grass is a plant that enjoys a moist environment and is best plucked after it.
Ben de şu an bir TP açık olmadığı için bunu gösteremiyorum ama bir diğer TP'miz de şurada Avru köyünü görüyorsunuz. Orada Abducu yolu veya size çukuru olabilir. Bu kısmın hemen şuradaki TP ışınlanarak arkadaşlar, ki bu benim sadece rastgele gösterdiğim bir lokasyon. Bunlardan bayağı fazla var. Şu akbabalardan, çöl akbabalarından görmüşsünüzdür. Bunlar da düşman sayıldığı için bunu da bu şekilde çekebilirsiniz. Ben de bu arada hakkım doldu. 10 tane fotoğraf çekmişim. Dediğim gibi bir de Dwellin'da çekebilirsiniz büyük ihtimalle. Dwellin'ı denemedim ama hakkımda olduğu için gösteremiyorum. Dwellin'da çekebilirsiniz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar ben 10 tane de hakkımı kullandım. Siz de yarın, örnek veriyorum, yarın da başka bir şey çekmenizi ister. Bu şekilde kendinize göre düşmanları aslında aa evet bu buna uyuyor, bu uymuyor gibisinden yarın için kendiniz bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunları çektikten sonra ne yapacaksınız? Zaten oldukça basit. Event kısmına gelip etkinlik ayrıntıları dediğinizde zaten direkt o NPC'nin yine yanına gitmeniz gerekiyor. Ve NPC'ye veriyorsunuz arkadaşlar. Buradan örnekleri vere bastığınız zaman gördüğünüz gibi takası onayla derseniz ödülünüzü alıyorsunuz arkadaşlar. 60 primogem falan filan gibisinden. Arkadaşlar bu şekilde de bakın hediye edebiliriz. Ben böyle birer tane hediye ediyorum hepsinden. Ben ödül almıyorum. Ana hesabıma göndereceğim. Oradan kendime alacağım arkadaşlar. Ama siz oradan ödül de direkt alabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hepsinden birer tane gönderdik. Böyle hediyeyi gönderdim.
Yine bu kısımdan arkadaşlar, hediye kısmından da hediyelerinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. O zaman bu video şimdilik bu kadar olsun. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.